Sayın yolcular, iyi günler dileyerek sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuruyum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılı ara tatil döneminin sona ermesi nedeniyle karayolu seyahatlerinde ve seyahat sürelerinde önemli bir artış olacağı öngörülmektedir. Bu seyahatlerin önemli bir kısmının şehirlerarası otobüslerle olacağı değerlendirilmektedir. Otobüslerin karıştığı kazalar incelendiğinde ise yaralanmaların ve can kayıplarının büyük çoğunluğunun yolcuların araç içerisinde savrulması veya araç dışına camdan fırlayarak devrilen otobüsün altında kalması şeklinde olduğu görülmektedir. Yapılan çalışmalar emniyet kemeri takıldığında can kayıplarının yüzde kırk beş, ağır yaralanmaları ise yüzde altmış oranında azalttığını göstermektedir. Bu nedenle yasal bir zorunluluk olmasının yanı sıra emniyet kemerini lütfen takalım, zorunlu hale getirelim takmayı. Bizzat kendiniz can güvenliğinizi seyahatiniz boyunca güvence altına almış olacaksınız. Seyahatleriniz sırasında lütfen rica ediyorum sizden, şoförlerin yapmış olduğu bir kural ihlali varsa bunu yüz on iki acil çağrı merkezine bildiriniz. Bu sayede bizzat kendiniz can güvenliğinizi güvence altına almış olacaksınız. Emniyet kemeri sizleri hem hayata hem de koltuğa bağlayan bir tertibat olduğunu kesinlikle unutmayınız. İyi günler diliyorum.